Gene yarım atar mısın abi?
Birazdan birazdan.
Çık manzarayı bozma ya.
Evet abi birazdan çıkacak hemen. Üç tane biri verelim.
Yarın abi.
Kirve kolay gelsin.
Abi bir saniye, hoş geldin.
Bana iki saniye babacığım.
Hemen abicim.
<laughs>
Allah Allah.
Tavuğumuz birazdan çıkacak. Şu üç taneyi de verelim. İbo. İbrahim.
Sarma üç abi usta.
Üç tane iptal mi?
Araya, araya diyor. Beklesin diyor.
Tamam, burayı yollayalım o zaman. Al bunu.
Ama adam altı buçukta gelecekmiş, arıyor adamı, dur bir.
Seni arayayım abla. Birazdan Mehmetcan'a dağıtıp konuşuruz abla.
Al bunu da diğer makineden çıktı mı vereceğiz. Abi bir miydi sana?
Yarın babacığım.
Tamam.
Bana iki buçuk.
Al fişini gel abim.
Geliyorum.
Abi sen de ver. Ver seni de bekliyorum.
Oo.
Al usta hadi.
Tamam geliyor.
Boş ekran.
Yarıma iki fiş mi?
Alıyorum hemen.
Adana rüzgarlı.
Al bunu da.
Lezzet lezzet. Al abi ya. Maya gel.
Sonra üçü. Geldi ha, geliyor adam.
Geldi mi?
He he.
Ee, canım benim, kaldır tabağı.
Kerim.
Kerim tabağı kaldır. Birazdan. Evet. Şu an yok.
Son makine çıkacak abi.
Al bunu. Yarımı ver. Bir yarımı ver.
Al şunu.
Bunu da bu abiye ver.
Son makine çıkacak.
Ali Usta kasa sayı istiyor.
Son makine.
Kirve turşu zerzevatı biraz fazla olsun.
yirmili.
İki mi üç mü oldu böyle? Kaldır.
İki oldu böyle. Bir taneyi daha veriyorsun.
He?
Şu zerzevatı.
İki oldu.
Fazla olsun dedi adam.
Yarımı bu abilere ver.
Çok bekler miyiz Ali?
Yarım kimin?
He, ver o abine.
Yarım. Yarım kimin?
Yarın.
Buyurun.
Çok beklemezsin de beklersin.
Sattım.
Bir ameliyat işlemi var.
Aynen. Tamam Yusuf, al bunu da. Bununla beraber.
Bitti.
Bitti. Bir tane daha var ama. Kaldır onu.
Kasayın tamam. Üç tane.
Alacağım.
Hadi sana fotoğrafını çek biraz.
Dayı diyor beni de çekin diyor.
Bir dakika.
Al dayı.
Ee, sen bekle. İki buçuk tane. Kaç?
Var mı? Benimki bir tane.
Sana kaç?
Yarın.
Tüp.
Fiş al gel abi.
Tamam.
Birazdan çıkacak.
Bu yumurtlayan tavuk muydu?
Evet efendim, evet.
Hani nerede yumurtalar nerede?
Yumurtalar ama e, kaçtı gitti, bizi bıraktı.
Yapma, yapma, yapma.
Yumurtlayan tavuk kesmezler. Yumurtlamayan tavuk keserler.
Bak, yumurta var, var orada.
O senin dediğin yumurta bu.
Bak. Heh. Geldi yumurta.
O var mı patates mi?
Bir tane.
Sana yarın başka var mı?
Yoksa hepsini
Yok.